Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Yine toplumsal bir terör olayıyla karşılaştık, yüreğimiz yandı, sarsıldık. Tabii bu olay karşısında herkesin hangi siyasi partiden, hangi düşünceden olduğuna bakmaksızın büyük bir acı yaşadığını elbette biliyoruz. Kimsenin acı yarıştıracak durumu yok. Ancak bugün gelinen noktada sizlerin maceracı ve mezhepçi dış politikanızın belirleyici olduğunu kabul etmek zorundasınız. Bunu niye önemsiyoruz? Çünkü bu yasada da aynı akıl, aynı yaklaşımı e, ve aynı siyaset yapma biçimini görüyoruz. Değerli arkadaşlar, bakın böylesine önemli bir yasa yapıyoruz. Yargıtay ve Danıştay'ı neredeyse feshediyorsunuz ama bunu bir temel kanun olarak getiriyorsunuz. Niye? Beşer dakika konuşulsun diye. Onar dakika konuşulsa ne olur? Bakın Türkiye yargısını başından sonuna tekrar dizayn etmeye çalışıyorsunuz. Biraz önce ifade etmeye çalıştım. Sorun kafanızın içinde, yasalarda değil. Bize göre saraydan emir alanda, başka bir yerden emir alanda veya paralel yapıdan emir alan hakim de kabul edilemez. Ancak bakın dün de sorduk. Sayın Bakan bizim sorularımızı pas geçti, on dakika anlattı. Biz dedi iyi biliyorduk Hoca Efendi'yi. Ondan sonra da meğer kötüymüş. E gördük, kararımızı, davranışımızı değiştirdik dedi. Hayır, yetmez Sayın Bakan. Böyle kurtulamazsınız. Çünkü siz orada aslında bir itirafta da bulunuyorsunuz. Yani iyi bildiğiniz, paralel bildiğiniz, birlikte iş yapacağınızı, ortaklaşacağınızı bildiğiniz insanları yüksek yargıya özene bezene anayasa değişiklikleriyle yerleştirdiniz. Bu bir itiraf. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ya o zaman yanlış adamları yerleştirmişiz. E ne yapalım? Hadi onları feshedelim. Ondan sonra biz gene kendi kafamıza göre birilerini yerleştiririz. Bakın bu anlayıştan vazgeçin. Yargıyla uğraşmaktan vazgeçin. Yargıyı arka bahçeniz yapma gayretinden vazgeçin. Bu akıldan vazgeçin. Bu dış politikanızdan vazgeçin. Geçmeye çalışıyorsunuz, görüyoruz. Ve bu ülkeyi size yüzde kırk dokuz buçuk vatandaşımız niye oy verdiyse, yani barışı, huzuru, demokrasiyi temin etmek için bu gücünüzü kullanın. Bakın şu sürede hangi birine bahsedeyim bilemiyorum. Anayasaya aykırılık, her yönüyle anayasaya aykırı bir düzenleme yapıyorsunuz. Adınız gibi biliyorsunuz. Hukuk devleti ilkesini ihlal ettiniz. Hakim teminatını ihlal ettiniz. Danıştay ve Yargıtay'ı feshediyorsunuz. E niye yapıyorsunuz diyoruz? E diyorsunuz ki yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beşte Danıştay'ın, Yargıtay'ın hakimlerinin e, hakim teminatı dışında bir özlük hakları yok. Dolayısıyla öderiz maaşını, istediğimiz mahkemeye yollarız diyorsunuz.
Bu aslında anayasanın ruhuna aykırı, evrensel hukuk değerlerine aykırı. Arkadaşlar, Yargıtay'ı ve Danıştay'ı, Danıştay, Yargıtay yapan nedir Allah aşkınıza? Yüksek yargıçları olmadan o mahkemeleri yüksek mahkeme yapan nedir? Onları anayasal kurum yapan nedir? Anayasayı açık seçik ihlal ediyorsunuz. Adınız gibi biliyorsunuz. Bildiğiniz için de beş gün içerisinde atama yapacaksınız. Bakın biz burada alelacele bu kanunu görüşüyoruz. Bir yerlerde de birileri hangi hakimi atayacağını, hangisini atamayacağını tasarlıyor. Bu içinize sinebilir mi? Düşünebiliyor musunuz? Hatta medyaya yansıdı. MİT'ten dosyalar gidiyor H S Y K'ya. Ya böyle bir hukuk düzeni kime hukuk dağıtacak Allah aşkınıza? Bunu yapmayın. Bu yargıyla böylesine oynamayın. Bakın yarın bir başka hükümet gelir. iki yüz yetmiş altıyı bulur. Aynı yoldan sizin atadığınız bütün yargıçları değiştirir. Sizi bu, bu, bu yola iten nedir? Korkuyorsunuz. O kadar arkada haksızlık, hukuksuzluk, yolsuzluk bıraktınız ki kendinize dönük bir yüksek yargı yapamadan rahat uyuyamayacağınızı siz de biliyorsunuz. Ama öyle yağma yok. Haberiniz olsun. Bu yolu açtıktan sonra bundan sonra siz sizi kimse kurtaramaz. Kim hükümet olursa gelir o özene bezene atadığınız yüksek yargıçları yine sizin böyle yaptığınız gibi bir gece darbesiyle bir günde değiştiriverir. Değerli arkadaşlar, bakınız, bu sivil darbe anlayışı, bu biz yaparız anlayışı, bu kendinden olmayan hiç kimseye demokrasi içerisinde yaşam hakkı tanımama anlayışı sizi çok tehlikeli bir noktaya getiriyor. Gelin bundan vazgeçin. Doğru dürüst bir anayasa değişikliği yapalım. Herkes elini çeksin yargıdan. Liyakata göre atamalar yapılsın, o yolları açalım ve sizin de bizim de hepimizin de yargılanacağı adil mahkemeler ve adil yüksek yargı organlarını hep beraber kuralım. Bunu bir fırsat olarak değerlendirin. Bunu bu kötü gidişe ve sizin bu kaba despotik anlayışınıza bir e, dur demek için kullanmanızı umuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.